Daire Başkanlığı, Bakanlık Müşavirliği, uzmanlık, Talim Terbiyede Kurul uzmanlığı.
Talim Terbiye Kurulu'nda.
Bir on dokuz sene daha, daha sonra Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, daha sonra Yurt Dışı Eğitim Öğretim Genel Müdürlüğü olmak üzere on dokuz sene daha hizmet vermiş olduk devlete. kırk üç yıla tamamladık. O kırk üç yıllık tamamladıktan sonra emekli olduğumuz anda ben Hoca Efendi'ye gidip hocam emekli olduk diye durumumu arz edince Aysal Bey emekli olunmaz bizde biliyorsun dedi. Ölünceye kadar devam eder çalışmalarımız dedi. Zaman zaman annenle beraber, o da emekli olmuştu daha önce. Zaman zaman beraber önce Türkiye'ye dolaştık. Türkiye'de gitmediğimiz yer kalmadı. Sonra dünyaya açıldık. Dünyada da gitmediğimiz yer kalmadı demek isterdim ama dünyada o kadar küçük bir yer değil yani bu kadar da. Ama Rabbim elli altı ülkeyi görmeyi nasip etti. Bu elli altı ülkede bu hareketin mensubu kardeşlerimizle, bu harekette bulunan arkadaşlarımızla, bu harekete gönül veren insanlarla ve bu hareketi seven insanlarla birlikte zaman zaman değişik yerlerde beraber olduk. Oradaki arkadaşlarımıza eğitim adına, öğretim adına, hizmet adına bir şey bildiğimizden değil ama onlar dinleme nezaketini gösterdikleri için konuşmalar yapmaya devam ettik.
İki dönemin ilkleri diye bir anlatımınız vardı.
Efendim?
İki dönemin ilklerini tanımış olmak diye anlatımınız vardı.
Evet. Şimdi bu harekette Önder, benim Rabbime şükrettiğim ve çok büyük bir kıvançla, övünçle anlatmak istediğim iki şey var. Birincisi Rabbim bana ilk hareketin başladığında bu hareketin içinde kimler var onları tanımaya nasip etti. Onun için onların hepsini yakından tanıyorum. Onların hepsi de yakından dostluğumuz, arkadaşlığımız, yakınlığımız oldu. İkincisi, Yurt Dışı Eğitim Öğretim Genel Müdürlüğü anında da on yıl devam eden Genel Müdürlüğüm anında ki o tarihler de hareketin yurt dışına ilk açıldığı yıllara içine alıyor. on yıl süreyle o görevde bulunduğumuz için yurt dışı eğitim hareketinin başladığı andan bugüne kadarki gelişini ve seyrini, bu aradaki harekette görev alanları, bu hareketle ilgili olanları, bu hareketlerin içinde bulunanları da Rabbim görmeyi, tanımayı nasip etti. Bu iki topluluk bana göre benim hayatımda rastlayabildiğim, görebildiğim Rabbimin bana vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisidir diye düşünüyorum. Çünkü hala çok değişik yerlerde işte mesela burada bir kardeşimizle beraber olduk. Fatih Bey hastanede. Dedi ki hocam dedi Pakistan'da Ha, Pakistan'da Hayırpul, Hayırpul şehrinde dedi.
Bu arada annemden kopya alıyor babam.
Hayırpul şehri Pakistan'ın en geri kalmış bir şehri. Ve orada sadece bizim arkadaşlarımız var yabancı olarak. Triportörlerle insanlar gelip gidiyor. Bir gün oradaki bacılarımız triportöre binmişler. Hiçbir şey demedikleri halde şoför tam okul müdürünün kapısında duruyor. Herkes birbirine bakıyor. Sonra dönüyor, diyor ki şoför bizim bacılarımızdan birisine, burada inmiyor musun diyor. O da hayır inmiyorum, niye ineceğim diyor. Cuma günleri diyor müdür beyin evinde toplanıyorsunuz ya diyor. Ben diyor onun için diyor buraya diyor. Sizin ineceksiniz diye ben burada durdum diyor. Yani bu kadar oraya mal oluyor.
Yani top
Ve çok enteresandır. Kızımız şimdi kaç yaşında? Herhalde on iki on üç yaşında var. İşte doğum...
Ramazan'da annemle birlikte Kur'an çalışıyorlardı.
Ha işte o kız doğumunda oradaymış.
O kocaman olmuş kızı.
Siz biz. Ee, annem bir tane altın takmış ona, küçük altın. İşte sen benim doğumumda bir de, veya annesi işte bu kızımın doğumunda siz geldiniz bir küçük altın takmıştın diyerek on üç on dört sene evvelki yaşadığımız güzelliği bize hala yaşatıyorlar.
İnşallah beş on sene sonra da bir yerde düğününde o zaman böylesi bir şey olmuş olur.
<laughs> Rabbim, Rabbim hayırlısını versin. Rabbim hayırlısını versin.
O ilk hizmetin yurt dışına açılmış olduğu dönemlerde sıkıntı var mıydı? Yoksa böyle bir el yağda bir el balda şahane bir şekilde öyle mi gidiş vardı?
Şimdi Türkiye'de artık bu hareket şekillenmeye başladıktan sonra ve son yıllarda da okul olmayan, dershane olmayan iller, okullar, yurtlar, yuvalar bittikten sonra Hoca Efendi bin dokuz yüz seksenli yıllarda, bin dokuz yüz seksenin son yıllarında, doksan yıllarının ilklerinde sohbetlerinde bir üslup değişikliği yaptı.
doksana başlarken.
Nedir o üslup değişikliği? Diyordu ki Ahmet Yeseviler, Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, onların müritleri Anadolu'nun Müslümanlaşmasına çok etkili oldular. Şimdi size geldi sıra. Onlar geldiler, Anadolu'yu Müslümanlaştırdılar. Şimdi onlara olan borcumuzu ödemek için siz de yurt dışına gidin diyordu.
Yusuf Pekmezci'ye gidin deyişini anlatmış olduğunuz bir şey vardı.
E, onu da anlatayım şimdi. Tabii gidin diyordu ama gidin dediği adamların iki özelliği vardı. Birincisi hiç yurt dışına çıkmamışlardı. İki, Türkçeden başka da dil bilmiyorlardı.
O yüzden Türkçe dünya dili oldu şimdi.
Ha, evet. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Hiç yurt dışına gitmemiş bir adam gidecek, Ne yapacak yurt dışında? Okul açacak. Ne okulu? Türk okulu. Hani para? Hani öğretmen? Hani araç gereç? Nerede bunlar? Böyle bir şey yok. Ama hiç kimse dönüp de Hoca Efendi'ye bunlar yok, ne oluyor bu demiyor. Hayır hocam. Çünkü bu hizmette Hoca Efendi'ye olan bağlılık ve muhabbet ve Hoca Efendi olacağı söyler. Eğer Hoca Efendi bir şey söylüyorsa Allah'ın izniyle o mutlaka olacaktır.
Dışarıdaki zındık niye bunu anlamıyor?
E, zındıkların hepsi bunu anlasa zındık olmaktan kurtulmuş olur. Demek ki zındıklaşmak isteyen, anlayışlı olan insanlar da var maalesef.